Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar bir anın enerjisine, duygu, düşünce durumuna bir bakalım mı Mantarişko'nun? Evet, unutmuyoruz, kolektiftir. Uyan alıyor, uymayan evrene şutluyor. Yorum yapan herkese de şifa alıyor. Zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman önünüze çıktıysa alın, kabul edin. Bir şeyleri içine sindiremiyor. Sanki böyle e, size bir öfkesi, bir kızgınlığı var. Gelip böyle ağzından burnundan böyle ne e, hani canavar böyle nasıl anlatayım ejderha ateş püskürür ya. O şekilde bir şeyleri gelip size sayıp dökmek, içini rahatlatmak istediği bir enerjide. Dengelerimi şaşırttın bana diyor. Ey hatun, ey e, ya da adam, anlatabiliyor muyum? Bu kişinin size karşı bir bağımlılığı var kesinlikle. Ne diyor biliyor musun? Sen diyor bana büyü mü yaptın, ben halen senin etkinden çıkamıyorum. Sizle bir ayrılık yaşasa bile, bakın sizle bir ayrılık yaşasa bile aklı fikri sizde bu kişinin. Şöyle söyleyebilirim, çok büyük kalp kırıklıkları ya da üçlü ilişkilerin içine çekilmiş olabilirsiniz. Ama bu kişinin size karşı yüzünün dönmesi ve sıfırdan bir başlangıç istemesi enteresan. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, çok büyük kalp kırıklığı var ya da üçgen ilişki var. Şimdi bura kolektif olduğu için hepinizi kapsıyor. Ama burada sıfırdan bir başlangıç da var. Üçgen ilişki içindeyseniz hayatındaki diğer tarafla alakalı durumları bir an önce bitirmek istediğini söylüyor. Çünkü sıfırlanma enerjisini getiriyor. Yok eğer çok yoğun bir kalp kırıklığı yaşayan arkadaş bölümümüz varsa burada, çünkü dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz çok fazla. Bunlar içinde de senle aynı hane içine girmek istiyorum. Belki çocuğumun babası ya da çocuğumun annesi ol dediği bir enerjidedir. Ve ben şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, anın enerjisini bilinçaltında size karşı öfkesini yendikten sonra yedili bir vadede gelip sizle tekrar bir görüşecek ve sıfırdan bir başlangıç vaat edebilir dedi kartlar. Hadi bakalım, aldık, kabul ettik, şifa olsun.